Hatırlar mısınız bilmem. Kısa bir süre önce, daha doğrusu seçimlerden önce Pelitalan köyüne Mehmet Çerçi belediye başkanı olduğu dönemde bir pekmez alanı yapıldığını, yani pekmez yapılsın, üzüm işletmeciliği yapılsın diye bir yer yapıldığını söylemiştim. Ve Pelitalan'a yanlış olduğunu söylemiştim bunun. Yani Türkmen köyünde, o Ortaköy civarında, yani Türkmen köyünün olduğu yerde üzümcülüğün, üzüm üretiminin fazla olmasına rağmen Pelitalan'a niye böyle bir pekmez yapım yeri yapmışlardı diye ben eleştiride bulunmuştum. Bu eleştirimde haklı olduğum çıktı ortaya. <laughs> Nasıl çıktı onu anlatayım. Haberlere bakıyorum şöyle. Semih Balaban Yunusemre Belediye Başkanı olduktan sonra dört beş ay falan geçti. Bak, önemli bir işe imza attı. Pelitalan'da o pekmez yapılsın diye yapılan yerin hayvancılıkla ilgili, yani süt ve süt ürünleri yapılsın diye Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'le görüşüyor. Oraya devredip orada süt ve süt ürünleri, yani mandıra yapmak için girişimde bulunuyor ve orası artık süt üretecek. Yani süt ve süt ürünleri yapılacak. Mandıra olacak. Burada vatandaşa daha ucuza peynir dağıtılsın gibisinden onu ileriki günlerde göreceğiz. Şimdi yanlış yatırımı yanlış yere yaparsanız kabul görmüyor. Bak bu böyle bir şeydir. Bu yüzden Semih Balaban'ı da Ferdi Zeyrek'i de bak bu altı çizilen bir proje, helal olsun. Önemli olan doğru işi yapabilmek. Ha Ferdi Zeyrek'in yaptığı yanlış işler yok mu? Ya suyu ucuzlattı diye <laughs> her tarafta sular kesik. Akhisar'da sular kesiliyor. Ben fotoğraflar gönderiyorlar. Geliyor bana, bak şimdi paylaşayım görün. Turgutlu'da sular kesiliyor. Memleketin köylerinde, mahallelerinde sular kesiliyor. Ferdi Başkan, bu nasıl iştir? Yani bu kadar ucuza su veriyorsunuz diye vatandaşın suyunu kesmek de ya tankerlerle bildiğiniz yani seksenli yıllardaki işlere döndü. Bildiğin tankerlerle millet suların peşinde ellerinde bidonlarla koşuyorlar. Komik bir duruma geldi. Afrika'da var mıdır böyle görüntüler? Afganistan'da, Pakistan'da vardır. Ama bizde de o döneme ya da oraya evrilmesi enteresan, kötü bir şey. Yani bu su işi bildiğiniz cılkı çıktı yani. Ben fotoğraflar görüyorum Akhisar'dan. Ha bir de belediye başkanı Besim Dutlulu'ya bu konuyla ilgili ulaşmışlar. Besim Dutlulu da maskeye <laughs> maskeye yönlendirmiş attığı tweetle. Maskenin telefonunu istemişler. O da maskenin telefonu yok bende. Böyle komedi bir hal almış. E tabi yani o işin muhatabı zaten Besim Dutlu, yani Akhisar Belediye Başkanı değil. Büyükşehir Belediye Başkanı yani Maske bu su işlerine bakıyor. Ama bu su işi sıkıntılı, bak ben size söyleyeyim. Ya yaptığınız güzel hizmetler kadar yani bak bu su işi sıkıntılı. Bak ben size söyleyeyim, sıkıntılı.
Bu arada e, Ali Uçak bilindiği üzere Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adayı olmuştu. Bu dönem, bu geçtiğimiz milletvekili seçimlerinde. Geçmiş olsun dileyerek geçenlerde de kısa bir süre önce de fabrikasında yani yaş meyve ve sebze üretimi, ihracatı, üretim demeyeyim de ihracatı yaptıklarından dolayı büyük bir işletmeleri var Alaşehir'de. Alaşehir'de fabrika diyelim yani. Fabrika değil yani işletme de. İşletmede yani tesislerinde büyük bir yangın çıktı. Çok büyük bir zarara uğradılar. Üzüm işletmesinde çıkan yangın işleri sekteye uğrattı. Biz de geçmiş olsun dileyelim. Sadece biz değil, herkes geçmiş olsun temennisinde bulundular. Allah'tan kısa sürede derlemişler, toparlamışlar. İhracata devam ediyorlar. Hatta geçenlerde yine yaş meyve sebze ihracatı konusunda Türkiye rekoru kırıyor. Vergi rekortmanı oluyorlar her yıl olduğu gibi bu senede. Benim anlatacağım olay ne? Devlet Bahçeli defalarca arıyor, geçmiş olsun temennilerini, dileklerini söylüyor. Ve bu süreç içerisinde bak nezakete bakar mısınız? Bu, bu çok başka bir şey. Benim çok hoşuma gitti bu tavır. Devlet Bahçeli bilindiği üzere nostalji arabalardan, eski arabalardan oluşan bir koleksiyonu vardır. Bu koleksiyonun da gözü gibi bakar. Bütün arabalar birbirinden değerlidir. Zaman zaman kendi kullanmak üzere çıkar yolculuk yapar. Hatta Ferdi Tayfur'un şarkılarını dinler. <laughs> Hatta sosyal medyada bununla ilgili bayağı paylaşımlar falan da oluyor. E, Ferdi Tayfur'u da hemşerisi olduğundan, sevdiğinden dolayı nostalji arabalarına biner gezer. Bu arabalardan bir tanesini Ali Uçak'a hediye ediyor. Özellikle bak, unutulmasın, altı kaynamasın diye de tembih ediyor. İşte yardımcılarına falan. Ve bu araba Ali Uçak'a armağan ediliyor. Ve Ali Uçak o kadar seviniyor ki. Geçen telefonla konuştuk, aradım. Ya bu çok nezaket dolu bir davranış. Yani Bahçeli'ye de bu yakışırdı be abi. Yani kalkıp da Türkiye'de ihracat rekorları kıran, vergi rekorları kıran, vergi rekortmen olup da rekorlar kıran bir e, milletvekili adayına da böyle bir jest yapması güzeldi. Bir taraftan bu konuşuyorum, siz de görüntüleri izleyin işte. Yani büyük bir nezaket örneği göstermiş. Helal olsun diyeceğiz. Ne diyeceğiz yani? Hayırlı uğurlu olsun. Araba da güzel yani. <laughs> Hatta en güzel arabalarda bir tanesini hediye etmiş. Şimdi gelelim, gelelim, gelelim. Nereye? AK Parti'nin danışma meclisi toplantısı vardı. Şöyle alayım önüme. Bu hafta çok fazla konulara girmeyeceğim çünkü AK Parti'nin danışma meclisi toplantısı zaten programı bitirmeye yetecek şimdi. İyi izleyin. Danışma meclisi nerede yapıldı? Yunus Emre Belediyesi Mehmet Çerçi döneminde yapılan Millet Çarşısı'nda yapıldı. Ben gittim orada Mesut Doğan Başkan Yardımcısı, Ali Kuyumcu Başkan Yardımcısı, onlarla karşılaştık. Zabıta Müdürümüz Cengiz de oradaydı.
Güzel ayakta bir sohbetimiz oldu. Keyifli, eğlenceli bir sohbet oldu. <laughs> Her ikisi de çok sevdiğim değerli insanlardır. Uzun süre tanıştığımız dostlarımızdır yani. Ayaküstü muhabbet ettik. Bak Mesut Doğan Başkan da Ali Kuyumcu Başkan da şunu söylediler. Dedim hayırdır falan ya dedi geldik AK Parti'nin danışma meclisi toplantısı var. Bakan gelecek biz de bir ikramda bulunalım dediler. Bak şimdi ben bunu anlatayım nereye koyarsanız koyun. Yani su, çay ne ikramı varsa biz de ev sahipliğimiz yapalım. Ben buradan şu mesajı anladım. Bak siyasete bak. <laughs> Siyasete bak. Akıllı davranmışlar. Yani AK Parti Yunus Emre Belediyesi'nin salonunda, C H P'li Yunus Emre Belediyesi'nin salonunda toplantısını yapıyor. Mekanın sahibi biziz diyor. <laughs> Mesaja bak abi, mesaja bak. Yukarıda vatanda arkadaşlarla ilgilenmişler falan filan neyse. Tabii sonra biz bir fotoğraf çekildik. Bu gördüğünüz fotoğrafı. Sonra ben çıktım yukarıya şöyle bir inceleyeyim dedim. Baktım. AK Parti o ölü toprağını üzerinden atmaya başlamış. Yani salon beklenen kalabalık var mıydı? Şimdi bak kısa bir hesap yapayım. otuz tane yönetimde, otuz tane kadın kollarında, otuz tane de gençlik kollarında yönetimlerde elemanları var. Sayı bu. İlde elli, ellişer tane var da neyse onu da otuz diyelim. otuz, altmış, doksan. Bak il yönetiminde doksan. Manisa'nın kaç ilçesi var? on yedi ilçesi var. doksanla on yediyi çarptığınızda ne yapar? <laughs> bin altı yüz, bin beş yüz küsür yapıyor. Ya bin altı yüz, bin beş yüz diyelim. Salonda bin beş yüz kişi var mıydı? Salon zaten beş yüz altı yüz. Bilemedim bin kişilik. Şimdi AK Parti'nin bundan bir süre önceki dönemine baktığın zaman salonda kalabalık var mıydı? E, salonun dolacağı kadar kalabalık var mı? Coşku var mıydı? Yoktu. Birbirine laf giydirmeler, eleştirmeler, danışma meclisi toplantısı netice itibariyle parti içerisinde safrasını kusabileceği bir yer. Ve doğal olarak beklenen oldu mu? Az buçuk oldu. Ya kardeşim danışma meclisi toplantısı yapıyorsunuz. Milletvekilleri geliyorlar. Kendi şovlarını yapıyorlar. Bakan geliyor gel. Ya siz bir vatandaşı, partiliyi dinleyin. Ne diyor? Partinin derdi ne? <laughs> Ne oldu? Hayrullah Solmaz aldı mikrofonu eline. Partinin dertlerini anlattı. Sonra e, Kırkağaç ilçe başkanıydı galiba. Salon yıkıldı. Neden? Çünkü parti teşkilatlarındaki insanların partiyle ilgili dertlerini dile getirebileceği bir ortamda milletvekilleri, bakan, grup başkan vekili çıkıyorlar, konuşuyorlar, onlar da dinliyor. Ya kardeşim onda adamlar sizi dinlemeye gelmedi. Zaten her gün haberlerde boy boy fotoğraflarınız var ve doğal olarak meramınızı size anlatabileceğiniz yerleriniz var. Ama teşkilatlarınızın yok. Bu C H P için de geçerli, M H P için de geçerli.
Geliyorlar, konuşuyorlar, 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 çekiyorlar, gidiyorlar. Ya bir güne bir gün partide, teşkilatlardaki insanları dinlediniz mi? Zaten milletvekillerinde bir kibir var. Bir şey söylüyorsun, üst perdeden konuşuyor. O öyle değil, o öyle olmaz. Ve doğal olarak partideki insanlar dertlerini anlatamıyorlar. Anladınız mı AK Parti'deki erozyonun neden kaynaklandığını? İşte tam da bu yüzden. Hayrullah Solmaz aldı sazı eline, dertli dertli vurdu sazın teline. <laughs> Olması gerekeni anlattı. Partideki teşkilatlardaki erimenin. Diyor ki Saruhanlı Belediyesi'ni AK Partili bir adam kazandı. Cumhuriyet Halk Partili, Halk Partili milletvekilleri gelip ziyaret tebrik etmediler. Ama AK Parti'nin milletvekilleri C H P'li kazanan belediyeleri koşarak gidip tebrik ettiler diyor. Tespit doğru mu? Altı çizilip üstüne basılacak, vurgulanacak bir tespit. Ben geçen ne dedim programda? AK Parti'nin kendini derleyip toparlayabilmesi için teşkilatları kongrelerde yarış içine sokması lazım. üç tane, beş tane, iki tane aday çıkacak. Genel merkezin direttiği, Hayrullah da onu söylüyor. Hayrullah Solmaz. Diyor ki genel merkezin direttiği, milletvekillerinin istediği il başkanı, ilçe başkanları olursa teşkilatlarda heyecan kalmaz. İşte salonun dolu olmamasını ya yönetimler gelmemiş. Bak geçen mesela Turgutlu'da Gençlik Kolları Başkanı bir toplantı yapıyor. Ya Turgutlu'da yapma o toplantıyı bari başkan. Turgutlulu olduğun zaten eleştirildi. Yani il başkanı, Gençlik Kolları il başkanı Turgutlu'dan olmaz dediler teşkilatlardakiler. Eleştirdiler. Sen de gitti milletin gözüne soka soka Turgutlu'da toplantı yaptın. Toplantıda kaç kişi vardı? Toplasan on kişi, on beş kişi ya vardı ya yoktu. Bir de ilç, ilçe başkanı da orada sanırım. Yanlış, bak düğmenin birini yanlış iliklersen hepsi yanlış oluyor. Biz de buradan eleştiriyoruz, sözlediklerimize kulak asın. Bak Cumhuriyet Halk Partisi'nde de eleştiriyoruz, M H P'yi de eleştiriyoruz, AK Parti'yi de, İYİ Parti'yi de. Yani toplumun toplumun sinir uçları bunlar. E, gazeteciyiz kardeşim, biz de eleştireceğiz sizi. Yani eğer eleştirmezsek, yazmaksa, çizmezsek e nasıl eksiklerinizi göreceksiniz? Göremediğiniz için Hayrullah Solmaz kalktı, bağıra bağıra anlattı derdini meramını. Diyor ki kardeşim dinleyin bizi. <laughs> Dinlemiyorsunuz abi. Teşkilatları dinlemiyorsunuz. Şimdi Ulaştırma Bakanı geldi Manisa'ya. Köp, e, Gediz Köprülü Kavşağı ile ilgili incelemelerde bulundu. En kısa zamanda yapılacak diyor. Ya da bu dört beş ay önce temelini attınız. Bir daha mı temel atacaksınız? Temeli atıldı. İncelemelerde bulundu. Ne yapılmış oraya? dört beş aydır hiçbir şey yok. Çalışmalar yapılıyor. Zaten yan tarafa bir tane bina yapıldı. O güzergahın şekli şeması değişti. Defalarca söyledim, yine söyleyeceğim. Köprülü kavşak neye benze- neye benzeyecek merak et. Yani göreceğiz yani. Enteresan bir kavşağa dönüyor. Kaldı ki Ulaştırma Bakanı İzmir'den geliyor. Tünelden geçerken tünelde inceleme yapıyor.
Enteresan bir şey. <laughs> Tünel yedi sekiz sene olmuş açılalı. Tünelden üç milyon beş milyon araba gelmiş geçmiş gitmiş. Tasarruf falan filan. Tünelde neyin incelemesini ya biz gazeteci olarak merak ediyorum, soruyorum Sayın Bakan neyi incelediniz? Ya geçen gün ben program te- tekrar tekrar söyleyeceğim bu tür eksikleri gedikleri. Yatırım koordinasyon bilmem ne binası yapmışlar. Binanın girişine engelli rampası yapmışlar. Engelli rampası duvara çıkıyor. Kapıya çıkması gereken kolona çıkıyor. Engelli arabasıyla çıktı. Nasıl dönecek oradan ya? Ya bu müteahhitleri, sübyanları, inceleyenleri, kabul edenleri hiç mi görmezsiniz ya? Sayın Vali bak buradan sana söylüyorum. Git bir Allah aşkına orayı bir gör. Sayın Vali oturduğunuz yerden bir çıkın gidin orayı bir görün. Öyle engelli rampası olur mu? E ondan sonra bakan geliyor. Sabuncubeli tünelinden geçerken bir görelim, incelemede bulunalım. Ondan sonra Binali Yıldırım'ın temelini attığı Evliya Çelebi'nin korkunç Sabuncubeli dediği cümleleri yedi sekiz sene sonra gene aynı şekilde bu bakandan da dinliyoruz. Sonra geliyor bakan burada işte teşkilatların danışma meclisi toplantısına. Ne var orada? Danışma meclisinde Sayın Bakan bir dinleyin vatandaşları. Partililerinizi dinleyin. Sokaktaki insanları dinleyin. Dünya kadar insan yığılmış oraya. Kimsenin kimse... Aa dur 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 dur. Asıl mevzuya gelelim. <laughs> Baybatur, Murat Baybatur Selçuk Özdağ'ın içinden geçti. Bak şimdi. Aldım notu. Sizinle paylaşayım. Geçenlerde çok geveze bir milletvekili, geçmiş dönemde AK Parti'de görev yapmış bir kişi, kimsenin yüz vermediği bir dönemde Sayın Bülent Arınç milletvekili, önce daire müdürü yaptı bunu diyor. İzmir Bölge Müdürü yaptı. Kurum müdürü olarak gelmiş, daha sonra iki dönem milletvekili yapmış, genel başkan yardımcılığı yapmış biri. Şimdi televizyonlarda utanmadan diyor ki AK Parti'de demokrasi kalmadı, hukuk kalmadı, o yüzden istifa ettim. Zinhar yalan. Belediye başkanı olmak istedi, olamadı. Milletvekili olmak istedi, olamadı. Ondan sonra demokrasi, hukuk kılıfı aldı da bu partiyi terk etti. Murat Baybatur. Hani geçen Murat Baybatur eleştirmişti ya Selçuk Özdağ. Yani nasıl Ege bölgesinin en iyi milletvekillerinden biri olarak seçilmişti. Murat Baybatur da dur abicim dedi. <laughs> Mekanın sahibi geldi dedi. Sonra bu davaya Recep Tayyip Erdoğan'a ihanet etmedim diyor. Bana senin ne hizmetin oldu, ne yaptın diye sormuş. Ben diyor en azından yani ihanet etmedim diyor. Geçenlerde Muğla milletvekili olan biri Manisa'ya geldi. Manisa ile ilgili piyasa araştırması yapmış. Bizimle ilgili güzel şeyler söylemiş. <laughs> Ancak kendinin önemli olduğunu düşündüğü bir değerlendirme yapmış. Bu kişi senin ne hizmetin oldu falan filan demiş. Selçuk Özdağ'a Bayağı bir sert eleştiride bulunmuş. Bu tartışma da daha çok su götürür. Selçuk Özdağ da bunun karşılığını verir mi vermez mi bilmiyorum ama Murat Baybatur belli ki geçen Selçuk Özdağ'ın o eleştirisine epey kızmış, içerlemiş. Ve o bu da yine o danışma meclisi toplantısında oluyor. Ve doğal olarak danışma meclisi toplantısı sıkıntılıydı. AK Parti'nin derlenip toparlanabilmesi için teşkilatların arasında gelenler, mesela bakan geldiyse milletvekilleri teşkilatları dinleyin. Yani sizin orada çalıp söylemenizi istemiyor adamlar. Bana söyleyen bak benim gördüğüm o. Ve doğal olarak bir taraftan da bakıyorum ne notlarım oldu diye. Ha, okullar açılıyor. Ferdi Zeyrek bak not almışım, onu bir başka programda söylerim diyordum ama detaylı bir şekilde açılmak üzere bir sonraki programda buna ele alacağım çünkü önemli. Ferdi Zeyrek öğrencilere her sabah sıcak çorba verilmesiyle ilgili on bin öğrenci üzerinden başlayıp Manisa geneline yaymak istiyor. Helal olsun. Bak helal olsun. Yani bir öğrencilerin kursağına iki lokma, bak iki lokmayı sokabilecek herkese helal olsun. O öğrencilerin ne şartlarda sokaklarda derme çatma yerlerde yemek yediklerini, paraları yetmediği için simidin köşesini paylaştıklarını biliyoruz be ya. Biliyoruz. O yüzden öğrencilerle ilgili ihtiyaç sahibine okul kıyafetinden spor malzemesine varana kadar yardımcı olacaklarını söylemiş. on bin öğrenciyle başlayacağız demiş o yemek muhabbetine. Sonra devamı gelecek demiş. Bir başka programda görüşelim.